Merhaba arkadaşlar, kanalımın yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bu videoda size oyuna yeni gelen çarpışma modunu tanıtıyorum arkadaşlar. Bu çarpışma gene her zamanki gibi yeni silahları tanıtan bir çarpışmadır arkadaşlar. Bugün bunu oynayacağız. Benim gene her zamanki gibi iyi bulduğum bir çarpışmadır kendisi. Moon haritasında görüyorsunuz Natasha, Kumiho, Scott, Griffin ve Rajin var. Fakat neden MK2 olup da 10. seviye onu hiç anlamadım arkadaşlar. Ama işte Ağrı abi burada Natasha arkadaşlar. Burada Natasha'nın dediği geçiyor. Ve maalesef trollümüz de var arkadaşlar. Takımı iflas ettiren trollümüz. Takımı iflas ettirmeye çalışan troll. Takımı iflas ettirmeye kendine hedef bilemiş troll oyuncu. İşte görüyorsunuz. Scratcher var Kumiho'da. Arkadaşlar burada bu çarpışmanın ana gemisi maksimum seviye bir Dreadnought ve Dreadnought'u sakın ha Kumiho'da uygulamaya çalışmayın. Arkadaşlar batarsın. Bu arada arkadaşlar bu çarpışmanın şöyle bir garip yeri var. Her silahları yani Rajin'in ve Scott'un üzerinde takılı olan her silahları freeze efekti verirken hasar vermiyor arkadaşlar. Ya bu gerçekten garip değil mi? Ya bunu neden yaptınız dedirtecek bir şey bu. Adam takıldı. Bakın adam bana hasar veremiyor. İstediğin kadar vur kardeşim. Freeze yerim ama da vallahi freeze yerim ama benden daha fazlasını bekleme. Hatta mümkünse sen beni tankla. Bu arada arkadaşlar bu çarpışmada Dreadnought'lar yani ana gemiler bayağı bir hızlı şarj oluyor ya. Bayağı bir bayağı bir hızlı şarj. Bu arada şu anda Scott'la Rajin bana hasar veremiyor arkadaşlar. Yani şu anda bayağı bayağı hasar yemiyorum. Tamam artık seni ana gemi halletsin bir zahmet. Kardeşim biz ne ara böyle vahim bir duruma düştük. Kardeşim sen bana freeze verirsin en fazla, başka bir şey. Anam Dreadnought. Ha bu arada arkadaşlar bunlar Dreadnought da atabiliyor yani. Fazla küçümsemeyelim. Dreadnought'u kullanabiliyorlar evet. Var böyle bir şey. Anam. Vallahi killerin çoğunu Dreadnought'la yaptım. No. Don't kill me. I have kids. Benim çocuklarım var. Beni öldürmeyin. Ben masumum. Durun abicim. Abi bunlar... Ben ana. Bir an hasar yemiyorum sandım. Meğer yiyormuş.
Yazı takımdaki en büyük işi ben yaptım şu ana kadar. Bu da Ağır abi Natasha, Bane ve Toxin oyuna son gelen silahlar ile. Anam kaç. Kaç ana gemi kaç. Evet, kurtulmayı başardım. Az önce yapmayın dediğimi yaptım ve Kumiho'ya Dreadnought çektim ve bayağı iyi vurmayı başardım galiba. Hacım, sizdeki bu Dreadnought sevdası neymiş? Yalnız bayağı bir kullanılıyor bu çarpışmada bu ana gemiler dediğimiz varlıklar. Bu arada arkadaşlar, ana gemiler tanıtılırken Orbital Support, yani böyle küresel midir nedir destek diye geçiyor. Destekle alakası yok arkadaşlar. Örneğin adam bana maksimum seviye Monarch'la vursa ben garanti ölürüm arkadaşlar. Yani destekten daha öte resmen silah arkadaşlar, silah. Aynı Titan gibi böyle şarj olduğunda rakibin anası ağlıyor. Bu da Phase Shift. Hemen Phase Shift. Hemen Phase Shift, evet. Bak kardeşim, Phase Shift basmayı deneme. Çünkü Phase Shift seni kurtaramaz. Hadi. Pat. Bakın arkadaşlar, adamı öldürdüm. Oo. Oha! Arda 3 tane Dreadnought nedir be? Siz ne yaptınız? Ve maç biter. Bizim takım bayağı hızlı kaybetti. Bu arada arkadaşlar, bir sonraki etkinlik Yamantau haritası, yani benim Abyss haritasından önceki favori haritam olan Yamantau geri dönüyor arkadaşlar, bilginize. Şimdi ikinci maçımıza da girelim. Burada da Rajin'e inmek istemiyorum. Rajin'i muhtemelen bilenler bilir zaten. Hasar vermiyor. Scout ve Rajin burada hasar vermiyor arkadaşlar. Yani ben Scout'la inerim, böyle milleti öldürürüm falan veya Rajin güçlü robotları öldürür falan demeyin. Çünkü öldüremiyoruz. Hasar vermiyor çünkü. Niye öyle bir şey yaptık bir şey anlamadım. Bence tamamen destek yani. Sadece freeze efekti vermesinin tek nedeni sadece destek olması. Böyle freeze efektleri veriyorsun, sonra takım arkadaşı geliyor adamı öldürüyor, yani mantık o.
Eller havaya, pace shift'leri sakın kullanmayın. Hepsi de pace shift kullandı. Ben Kumiho'yum. Bana vurun da görelim. Ben pace shift takılmış bir Kumiho'yum, tamam mı? Siz beni öldüremezsiniz. Ben sürekli turbo ile uçarım. Sana da Dreadnought basarım. Gördün mü? Kaç! Dreadnought. Allah'ım, bu Dreadnought beni öldürüyor. Patla. Oğlum, ölmeden önce. Bir dakika, yani Scorcher galiba sadece efekt hasar veriyor. Evet arkadaşlar, Scorcher sadece efekt veriyor. Burada doğru düzgün hasar veren bir Natasha var arkadaşlar. Başka hiçbiri doğru düzgün hasar vermiyor. Rajin, Scoot ve Kumiho ile Griffin sadece efektiyle hasar veriyor. Gerçi Griffin normal hasar veriyor mu? Yok, vermiyor. Eğer bir şekilde efektten kaçmaya başarırsanız hayatta kalırsınız. Ya bayağı Dreadnought'la öldürülüyor arkadaşlar yani. Normal silahtan çok Dreadnought geçiyor altta yazılarda. Dreadnought A42. Bu arada arkadaşlar, ben Dreadnought demişken maxladım bugün. Arkadaşlar D operasyonundan beleş 10.000 tane arkadaşlar, 10.000 tane size Dreadnought parçası veriyor. Yani kaçırmanızı tavsiye etmem. Kesinlikle kaçırmayın. Çünkü bir Dreadnought'unuzu maxlamak için tek fırsatınız bu. Çünkü Kara Borsa'daki anahtarlık kutudan hiçbir şekilde ana gemi parçası vermiyor arkadaşlar. Yani sakın kaçırmayın, kendinize yazık etmiş olursunuz. Oğlum bunların hiçbir hasar vermiyor ki. Vallahi double kill'im benim. Gel bakalım double kill. Yok, ölmedi. Gerçi bunların da ana gemisi var. Öyle hasar verirler gene ama. Rampage. Rampage. Gelmeyin üstüme. Fazla üstüme geliyorsunuz ama. Baskıya dayanamam ben, ölürüm hemen. Bir de pace shift basıyor hain. Kurnaz. Bu adam bana Dreadnought'la öldürecek. Bakın dedim. Altta hep Dreadnought A42 yazıyor. Şu adama ana gemiyi çekebilir miyim? Çekemedim. Öl öl.
Bu arada arkadaşlar Ember Bane'den kesinlikle daha güçlü bir silah. Çünkü 8. seviye Bane'in vurduğu hasarla 5. seviye Blaze'in vurduğu hasar neredeyse tıpatıp aynı. Yani Bane gene 8. seviye olduğum için bir tık daha yüksek ama Ember daha hızlı fazla hasar verir. O yüzden Ember kullanın diyorum. Benim size tavsiyem. Aa, ölüyorum ama. Ne, anam ikinci ana gemi. Anam ölür müsün? Ölür müsün beyefendi? Beyefendi niye ölmediniz? Ben şimdi sizi nasıl öldüreyim Rojin'le? Bir saat ana gemi şarj etmekle uğraşacağım. Onda da siz gideceksiniz page shift. Olmaz ki böyle. Bakın page shift. Ha, basamadan öldürdüm. Son saniye. Şu adama freeze efektimle destek olacağım. Bu arada arkadaşlar freeze efekti bilmeyenler için söyleyeyim. Adama freeze efekti verdiğim zaman hem hızı azalıyor hem de arkadaşlar daha fazla hasar alıyor. Sadece benden değil, tüm takım arkadaşlarımdan daha fazla hasar alıyor ki bu freeze efekti anarşi modunda sadece kendiniz için geçerli oluyor. Bu arada ben bu aralar sadece anarşi oynuyorum çünkü oyuna girme sürem çok az ve onu puan kasmak benim için zorunlu. Bir de ben bunu niye etkinleştirdim ki? Hiçbir işe yaramıyor. En azından yürüyeyim. Yalnız Dreadnought'lar havada uçuşuyor abi. Anarşi valla bu çarpışma modundaki en aksiyonlu anlardan biri. Double kill. Arkadaşlar ne oluyor ya? Orada bir Dreadnought partisi falan veriyorlar galiba. Dreadnought cıttısı bıttısı falan. Bıttı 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 cıppı dıppı falan. Parti veriyorlar baya baya. Bak şu arkadaş Pace kullandı. Gerçi ikidir. Bizim takım Fener'i aşırı boşluyor. Bir üçüncü maç daha yapayım, zaten kısa sürdü. Bu arada arkadaşlar şu anda lütfen bir sarı jeton sayıma bakın. Bir de sarı jetondaki garanti ödüllere bakın arkadaşlar. Bu ay garanti şekilde garanti ödülden Z-Match Kist'ini aldım arkadaşlar. Muhtemelen bir tane daha ekstra açarım gelen ekstralarla. Ondan bir tane verir bilmem ama sonra arta kalanlarla bir Z-Match Muhammed inşallah verir arkadaşlar. Ben biriktiririm diyordum ama ben sonradan öğrendiğime göre muhtemelen biriktirdiğimde o sarı jetonlarla bir kutu açılışı kadar ödül veriyor. Yani normal kutu açsam diyelim ki bana bir tane ne verecek? Diyelim ki buradan 5000 tane beyin parçası rastgele ondan ver. Yani kutu açmış gibi ver. Ama Z-Match Muhammed'i gerçekten istiyorum ve oyunu para yatırmadan almak imkansız. Neyse bir gün belki.
Oxymonos'ta da böyle olmuştu arkadaşlar. Ben Oxymonos ilk oyuna geldiği ay böyle tüh alamam, vah alamam, çok sevdiğim Titan, hiç alamam, favori Titan falan diyordum. İkinci ay aldım. Belki Zimeci Muhammed etkinlikten kaldırılmaz, bir ay daha verir de en azından bir tane alırım. Hem Zimeci Kiston da takarım, yanları da iki vegans, oh. Bayağı keyif veriyor bana. Ben gene Kumiho ile ineceğim. Sonra Griffin sırasıyla, sonra Natasha, Rajin, böyle Scouts falan. Şimdi hız vakti. Arka arkaya turbolar havada uçuşuyor. Dur Fener'den benim de yararlanmama izin ver. Teşekkürler. Ana takım arkadaşıma Dreadnought vurdular. Adam daha maçı başlar başlamaz hasar vurmuş demek ki. Aha pusuya düşürdük seni. Sağdan soldan girişiyoruz. Hadi bakalım. Takım arkadaşı gerçi planı sattı gibi gözüküyor ama. Hadi Phase Shift'i kullan da ben sana şöyle güzelinden bir Dreadnought basayım. İyi hadi zorla kullandıracağız Phase Shift'i. Ana adam Phase Shift kullanmadı. Adam yok. Aa, adam son saniye intihar etti. Kill vermemek için sırf. Haine bak. Anam kill. Gökten ki kid kill. Allah'ım nimet. <laughs> Ölüyorum. Kardeşim bana fazla yaklaşma. Seni sıkma patlamam bana da geliyor. Hayır. Hayır. Rajin beyefendi, beni korursanız mutlu olurum. Korumazsanız üzülürüm. Şu adamı öldürmektir görevim. Şimdi kullan o Phase Shift'i. Ben o Phase Shift'ten kurtulmak istiyorum. Kurtuldum. Patlamayı benim vermem gerekiyor. Evet, şans faktörü çalışıyor. Scoot. Ne yapıyorsun evladım? Hasar vermediğin biriyle boy mu ölçüşmeye çalışıyorsun? Sen ne yapmaya çalışıyorsun yani? Vay vay vay. Baksan şuna. Gelmiş hain çakal.
Dreadnought'tan az daha etkileniyordu, etkilemedi. Ama benim Dreadnought bir yer daha şarj oldu. İnanamıyorum. Siz bana niye boş yere vuruyorsunuz? Ben onu anlamadım yalnız. Deli misiniz? Nesiniz? Verdiğiniz freeze'den ne olacak? Gidin takım arkadaşınıza destek verin yani. Ne yapıyorsunuz siz? Ne denemeye çalışıyorsunuz anlamadım ki. Dreadnought. La kill alamadım. Kardeşim niye hala boş boş sıkıyorsun? Ya, o değil de ölüyorum. Ki de başkası aldı galiba. Ben Rajin'e kaldım ama. Ben Rajin'e kaldım, olmaz ki. Kardeşim ben şu an freeze efektleri veriyorum. Hadi sen de birazcık çalış adamı. Bravo. Ben niye şimdi kalktıysam neyse. Hadi bakayım. Oo. Hadi. İşin kötü kısmı bu tür durumlarda kill'i alan ben olmuyorum. Ah hayır, ben Dreadnought'tan etkilenirsem garanti ölürüm. Dur sırf şu adam beni freezelemesin diye. Gerçi bunlar galiba kalkanlara hasar verebilir galiba. Evet veriyorlar. Hem de bayağı veriyorlar, öldürecek kadar böyle. Güvenli yerde ineyim. Bir tek Scouts kaldı çünkü. Ya da maçı ben burada sonlandırayım en iyisi. Başka maça hızlıca geçeyim. Dördüncü maç. Çarpışma çok kısa sürüyor. Hadi ben adama freeze verdim çabuk. Hadi adamı killedim hadi adamı. Adam gitti. Efso Warrior yok edildi diyor. Yo, yok öyle bir şey. Yok edilmedim ki ben. İnşallah bunun için benden kill almaz. Neyse son maçıma da geçeyim. Bakayım şuradan reklam hakkı gelmiş mi? Gelmemiş. Reklam hakkı gelmez. Gelemez. Gelmez. İşte son maçımız. O değil de herkes Kumiho inmiş. 4 Kumiho. İlginç. Şu oradaki ikisi Kumiho. Buradaki de Kumiho. Ben de Kumiho. Bir tane AFK arkadaş var galiba izmeyecek.
O değil de arkadaşlar, bir ara sanki bu yani her takımda 6 tane oyuncu vardı arkadaşlar. Ne ara 5 oldu anlamadım. Acaba çarpışmaya özel bir şey mi? Ben hiç dikkat etmiyorum. Ama anlaşıldı 5 tane rakibim oluyor. Galiba bu çarpışmaya özel bir şey. Ya sen o Dreadnought'u bana vurursun, ben de Phase Shift kullanmam, öyle mi? Ham Dreadnought. Ula sen de bir peşimi bırakmadın be. Aha, son saniye kurtuldum. Gerçi bunu kurtulmak denemez ama. Peşimde bir tane manyak var. Ama benim intikamım sert olur kardeşim. Hem de Griffin'le öyle bir pis intikamım vardır ki benim. Uuu, adam az daha ölüyormuş. Az daha. Bizimki galiba Hell tarzı kullanıyor ama freeze efekt yok. Adam uzakmış. Kilini bana ver. Kilini bana ver. Kilini bana ver arkadaşım. Valla Phase Shift'i birkaç saniye geç kullanmadığım için şu anda acayip derecede pişmanım. Neyse, bende hala Dreadnought var. Ulan ne kadar kötü yerde kullandım be. Yazık oldu. Bana vurmayın, ben masumum. Bakalım yeni silahlar nasıl ses çıkarıyor. Wow. Güzel ses çıkarıyormuş. Asit sesi. Elveda hayat. Elveda canımın dörtte biri. Toksin, toksin, toksin. Beyin, beyin, beyin. Ben çok oyalandım sanki. Abajin kardeşimin canının çoğu gitti. Yazık ona. La dur.
Hadi canının dörtte biri. Evet. Aha, ikinci Dreadnought. Ve kill'i ben alamadım gene. Aha üçüncü bir Dreadnought. Gerçi gene adam ölmedi. Ya yemin ederim karşı takım beni bayağı sevdi galiba. Robotlarımın üçünü verdim. Geriye kaldı iki tane işe yaramaz. Adam elimden kurtulmayı başardı. Ya ben böyle War Robots ilk çıktığı zamanlarda böyle yani daha çok böyle altına satın alınan şeylerin ünlü olduğu dönemlerde ta 4 yıl 5 yıl önce falan böyle Scuds'um vardı benim. Gerçi o zamanlar Scuds gene oyundaydı. Scuds'ı alırdım, Kang'da takar böyle adamlar sniper'dan sniper'dan vurur. Kendime sinsi kurt derdim arkadaşlar. Adamlarda bir hasar değerim olmazdı ama gene kendime böyle bir sinsi kurt derdim. Artık sinsi kurt yok. Bir dakika, bu adam bana bir tane hasar mı verdi? Ana! Arkadaşlar minnoştan bakın can sağlık yerine bakın, böyle minnoştan minnoştan canım gidiyordu arkadaşlar. Minnoştan Aa bakın şuradaki ana adamın minnoştan minnoştan dot efektten verdiğim hasar. Ben hiçbir şey anlamadım ki. Vallahi Pixonic ya, vallahi Pixonic bir şey yapmış ama ne yapmış? Gerçekten merak edilen bir konu. Şu adamı dot efektimle öldüreceğim. Gerçi dot efektle kill çalmak muhtemelen günde bir defa yaşanıyordur. O da 2 milyon oyuncu arasından düşünün. Abi, adam minnoştan minnoştan hasar yemiyor galiba. O halde minnoştan minnoştan yemiyorsan ben sana şöyle güzel devasa bir hasar vereyim, sen gör. Adamı zaten entegre kalkın. Yalnız böyle bu Hell kadifesine böyle Spider-Man'in attığı ağlara benzemiyor mu hakikaten? Bu arada şu adam bana baya baya hele minnoş minnoş hasar veriyor sanki. Senin üzerinde Dreadnought şarj edeceğim ki Dreadnought'un şarj olması burada acayip yüksek. Yani öyle böyle yüksek değil, sen öldün. Page shift.
Tam şimdi gene biraz şarj edelim Dreadnought'u. Ama şarj ettirmiyorlar ki. Ve Dreadnought şarj oldu. Görevim sensin. Ya hasar verdim da sonra intihar etseydin yani. Belki hasar için böyle 10 tane onun puanı falan alırdım ama. 10 tane bile artık benim için bayağı değerli. Bir dakika. Senin üstünde Dreadnought şarj edip ama senin bunun için hasar yemen gerekiyor ve senin fiziksel kalkanın var. Natasha benim için kırsan şunu bir. Benim üzerimde şarj edemeyeceksiniz Zoni. Anam şarj etmişler. Şuradaki hain etti kesin. Evet, şuradaki Kumiho'dan şarj edeceğim. Hazır mısın? Peşifti de yok. He. Kardeşim çıkacaksan çık, çıkmayacaksan çıkma. Sen de bir git. Ya ne oluyor? Üç bir yanım sarılmış. Bu son robotum da benim. Sen ne anı? Şimdi ayvayı yedik. Ah. Hadi be. Ya Dreadnought sen niye bu kadar nazlı çıktın? Gerçi gene hızlı şarj oldu. Hep bu sefer Phase Shift var. Oğlum bir saklanmada adam gibi şarj edeyim ben şu Dreadnought'u. Yoksa içim rahat etmeyecek. Adam önce alır mıyım dedim. Hiç öyle bir şey olmadı. Şuradaki Kumiho kaldı yalnız. Phase Shift'i kullandırdık. Çabuk abanın. Hadi Dreadnought şarj. Evet, Dreadnought. Dreadnought neredeyse şarj oldu. Neredeyse. Adam boş boş Phase Shift bastı. Aha! Kullan lan o Phase Shift'i. Kullan ya kullan ya da öl. Mükemmel. Şimdi basalım şöyle güzel bir Dreadnought. Arkadaşın aklı başına gelsin. Diğeri. Diğeri. Ama öldüm. Hala direniyorlar.
Adamın nasıl bir ızdırap yaşadığını bir tek ben anlarım çünkü bu duruma 100 defa düştüm ben. Tehlikeye kendimi atmayı kendim olalı sevdim yani. Ya bu durumu ben bilirim. Ve maç biter. Şaka maka yarım saattir video çekiyorum ben. Sadece bir kill mi almışım? Vay nanköre bak. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı da lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.